Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. on üç on dokuz Mart haftasını değerlendiriyoruz. Öngörülerimizi paylaşıyoruz. Burç burç gidiyoruz. Şimdiki burcumuz Akrep ve yükselen akrepler. Bakalım on üç on dokuz Mart haftasında akrep ve yükselen akrepler nelerle karşılaşabilirlermiş? Olası durumlar, olası karşılarına çıkacak olan e, sorunlar, güzellikler, artık bak neler varsa sizlere bunları paylaşmak istiyorum. Öngörülerde bulunacağım. Sizlerin de yapması gerekenler konusunda e, yol göstermek niyetimiz. Bakalım bu hafta e, akrep burçlarını neler bekliyormuş? Hep beraber bakıyoruz şimdi. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi içinde kanalımdan akan enerjiye uyumlanmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Hadi bakalım akrep ve yükselen akrepler. <clears throat> Sizi bu hafta neler bekliyor? Hmm. Hmm, güzel. <coughs> Yani gerçekten şu para dörtlüsü bütün burçlara çıktı neredeyse arkadaşlar bu hafta, yani ne hikmettir bilemedim. Yani çok böyle maddiyatta sıkıntı çeken bütün burçlarımız var aslında. Evet, maddiyatta sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ve e, akrepler biraz sıkıntılı, parada sıkıntılı bir haftaya giriyor olabilirler. Ama tabii ki bununla ilgili hiç endişe etmeyin. O kıtlık bilincini, yokluk bilincini çalıştırmayın lütfen. Ve büyücü kartıyla aslında bu hafta sizin için büyülü bir hafta. Akrep ve yükselen akrepler, ne isterseniz, ne dilerseniz, neyi elinize atarsanız başarabileceğiniz bir haftaya giriyorsunuz. O enerji hakim sizler için. Lütfen büyücü kartı çok önemli bir karttır ve her zaman gelmez ki izleyenler bilir zaten. Ee, bu büyücü kartı geliyorsa inanın sizin için bu hafta çok büyülü bir hafta. Bu haftanın değerini ve kıymetini bilin lütfen. Ne yapmak istiyorsanız başlatın, adım atın, eylem yapın, giriş, girin, bir şeyler yapın yani. Eğer ki hayatınızdan çıkarmak istedikleriniz varsa çıkarın, bırakın, özgürleşin. Hepsini yapabilirsiniz bu hafta. Çünkü keskin bir karar veriyor e, akrep kadınları. Dişil enerjiler, akrep böyle kılıç gibi keskin bir karar veriyor. Bir dişil, dişil enerjiler veriyor bu kararı. Akrep dişillerinden bahsediyorum. Ve yükseleni akrep olanlar dişil enerji müthiş bir keskin karar veriyor bu hafta. Kendi hayatıyla ilgili ve e, olması gereken bir karar. Dişil enerji için önemli bir karar. Bu kararı da e, hızlı bir şekilde ve ani bir şekilde kılıç gibi kılıcını çekerek verebilir dişil enerji. Devam bakalım. Akreplere ne oluyormuş başka? Hmm.
Yani birçok kişiyi hayatınızda şöyle de bir durum var aslında. Biriyle belki hayatınızda biri vardı ve bitti, belki o hep yenilerini hayatınıza alıyorsunuz ama hiçbir zaman karşılaştırma yapamıyormuşsunuz. Sizin için bir kişi çok özel ve çok değerli. Onu hiç kimseyi onun yerine koyamıyorsunuz akrepler ve e, hep karşılaştırma yapıyorsunuz. Mesela eğer kalbiniz ona aitse ama bitmişse, hayatınıza yeni biri giriyorsa, işte ya onun öteki böyleydi ya, daha iyiydi, bunun burası bu. Hep böyle bir kıyaslama ve karşılaştırma yaptığınız bir hafta olabilir. Ee, ve sizi bu çok yoruyordur. Yapmayın öyle şeyler. Artık giden gitmiş, biten bitmiştir zaten. Kabullenmek gerekir. Ve e, taşıyamayacağınız kadar yükler var üstünüzde, sırtınızda. O yüklerden kurtulmaya çalışın. O yüklerin birazını atın üzerinizden. Taşımanız gerekmeyen yükleri siz taşımak zorunda değilsiniz. Bunları kabul etmek zorunda değilsiniz hayatınıza. Siz sadece kendinizden sorumlusunuz ve e, birçok e, yükü yüklenmeniz gerekmiyor hayatınızda. E, bırakın herkes yükü, bazen başkalarının yüklerine de yükleniyor, yüklenebiliyoruz ki nitekim öyle, çok yüksek çünkü taşıyamayacağınız yükler var. Bırakın herkes kendi yükünü kendi yüklensin. Siz her şeye atılmayın ve e, yük yapmayın ve ödün vermeyin. Çok ödün veriyorsunuz kendinizden. Belki de o verdiğiniz kadarını alamıyorsunuz. Alamadığınız için de burada dengeler bozuluyor e, akrep burçları. O dengeyi bozmayın. Çok ödün vermeyin. Kesin biraz ödün vermeyi. E, bu hafta deneyin bakalım. Biraz kesin o alanı. E, aldığınız kadar verin. Hmm, eskiyle eğer ki daha böyle bir iletişiminiz varsa ya da bir, bir durum varsa eskiyle e, o karşılaştırma ve yerine koyamadığınız kişiyle bir gelişme olabilir. Akrep ve yükselen akrepler. Bir yeniden başlangıç gibi durum söz konusu olabilir. Bazılarınıza dönüşler söz konusu olabilir. E, harekete geçme, eyleme geçme, iletişime geçme gibi durumlar söz konusu burada. İhanet ve yanılgıya uğradığınızı düşündüğünüz bir süreç. O yanılgıdan çıkın. Ee, uğradıysanız da uğradınız. O enerjiyi çalıştırmayın. Ama unutamadığınız, vazgeçemediğiniz birinden bir dönüş, bir ışık, bir eylem gelme durumu söz konusu. Gücünüzü tekrar kazanabiliyorsunuz. Eğer çok ödün vermezseniz o gücünüzü geriye alabilirsiniz. Kendinizden çok fazla ödün vermeden e, dengeyi sağlayarak hayatta devam ederseniz tekrar o özgüven ve gücü geri alabilirsiniz. Akrep ve yükselen akrepler. Peki melek mesajınız nedir sizin? <clears throat> Akrep ve yükselen akreplere melek mesajımız bağlarını kes. Evet, kes yani. Ee, belki de geçmişteki kişiyle bağlarını kesemediğin için bir şeyler hareketlenmiyor. Ondan enerjini kesmen lazım ki sonrasında onda bir etki ve tepki yaratıp sana dönüş, tekrardan ulaşma söz konusu olabilir. Eskiyle bağlarınızı kesin, temizleyin. O yıkıcı kalıplardan çıkın bu hafta. Akrep ve yükselen akrepler, kendinize bunu yapmayın. Bırakın, biten bittiyse orada kalsın. Bugününüze taşımayın, önünüzde kapatmayın. Sizi çok güzel aslında bakın büyücü kartıyla o kadar güzel bir enerji bekliyor ki sizi bu hafta. Ee, ve birçok alanda kendinizi buna adapte edip de bunu fırsata çevirebilirsiniz arkadaşlar hayatınızda. Bu e, büyücünün gücünü kullanın, bu kartın gücünü kullanın. Çok çok hissedeceksiniz zaten. Peki evrenin mesajı ne olurmuş? Serbest bırak. Bakın ne kadar da güzel söyledi evren size. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Bakın serbest bırakın, akışta kalın diyor ve zaten yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var diyor. Burada gerçekten sizin için çok güzel şeyler gelebilir hayatınıza ama akışta kalmaya başarabilirseniz, o akıntıya kendinizi bırakabilirseniz akrep ve yükselen akrepler, bu çok önemli. Ve bakalım enerji kartınız ne dermiş bu hafta akreplere? Gökteki ustalar seni duyuyor, anlıyor ve iyileştiriyoruz dediler. Yanındayız, seni koruyup kolluyoruz. Göklerdeki ustalar yardım isteyin, dileyin, isteyin. Bakın dedik ya, büyücü kartı geldi. Burada çok müthiş bir dönüşüm olabilir sizin hayrınıza diye. Ve burada da yine göklerdeki ustalarla enerji kartınız tam da birbirini destekliyor aslında. Lütfen isteyin ve dileyin. Dileklerinize, isteklerinize odaklanın. Geçmişi önünüz kapatmasına izin vermeyin. O enerjiye geçmeyin, çalıştırmayın bu hafta. Bu hafta akrepler full isteklerine, dileklerine konsantre olsunlar. Çok güzel sonuçlar alabilirler. Muhteşem sonuçlar alabilirler. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Bu enerjiyi kullanın lütfen. Her zaman gelmez bu enerji ve bu gelmişken bunu kendiniz için olumlu, hayırlı bir şekilde kullanın. Olumsuza kullanmayın tabii ki arkadaşlar. Yani olmadık dilekler falan dilemeyin, olmaz yani. <laughs> Akrepler, yani mantıklı, güzel, sizin için hayırlı olanı isteyin her zaman için. Peki aklınızda ve kalbinizde olan kişiden mesaj isteyelim. Size ne söylemek ister, siz ne söylemek istersiniz? <clears throat> Sana çok aşığım dedi. Aklınızda ve kalbinizde olan kişi sana çok aşığım dedi. Peki, düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeni kapı açmama engel oluyor dedi. İşte bakın, alın size cevap. Geçmişi bırakmanız gerekiyor dedik ya. Geçmişe takılı kalmamanız gerekiyor dedik. İşte tam da onu söylediniz. Siz de zaten burada sıkışıp kaldığınızı dile getirdiniz. Çıkın o moddan. Bu hafta çıkın o moddan akrep ve yükselen akrepler. on üç on dokuz Mart haftası sizler için böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz efendim. Akrep ve yükselen akreplere güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.